Yeter artık, yeter. Aman Allah'ım, bu ses de ne ya? Kerem komiserimin sesi bu, Kerem komiserimin. Kerem komiser çok sinirlenmiş olmalı.
Kerem komiserim çok sinirlenmiş olmalı. Gideyim de bakayım ona bir ya. Kerem komiserim. Kerem komiserim, bir sıkıntı mı vardır Kerem komiserim?
Ulan bıktım lan artık, bıktım.
Hayırdır Kerem komiserim, ne oldu ya?
Ulan şu fakir var ya, şu fakir. Ne zaman görevini yapmaya kalksa şehrin başına bir şey geliyor. Yeter ulan, ben sıkıldım ulan, ben sıkıldım. Bir gün canavar gelir. Bir gün Efekan ve Alperen'in yaramazlıkları olur. Bir gün çıkar birisi çete kurar. Biri mafya olur. Biri adam toplar gelir orada mafyalık yapar. Yok yarış yapar. Oyun bahçesi mi ulan burası? Polisiz lan biz, polis.
Vallahi doğru söylersin Kerem komiserim. Haklısın ama elimizden hiçbir şey gelmez Kerem komiserim.
Nasıl gelmez ulan, nasıl gelmez? Bak şimdi gör. Nasıl polis çetesi kuruyorum, izle.
Aman Kerem komiserim, senin ağzın ne der Kerem komiserim?
Bundan sonra şehrin yönetimi benim elimde lan. Darbe yapıyorum. Tanklarımla, uçaklarımla polis çetesi kuruyorum. Artık şehri ben yöneteceğim.
Komiserim, bana da güzel bir ev, güzel bir oda, güzel bir iş verir misiniz komiserim?
Ona bakacağız.
Komiserim, emir ve görüşlerinizi bekliyorum komiserim.
Tankı, topu, tüfeği al ve belediye binasına gidiyoruz. Fakiri başkanlık koltuğundan indireceğiz.
Emredersiniz komiserim, emredersiniz.
He? Aman Allah'ım, Kerem komiser haklıymış Kerem komiserim. Şuna da bakın ya. Tank almış, belediye binasına doğru gidiyor.
Aman Kerem komiserim, yapmayın Kerem komiserim ya.
Sen benim adamım mısın? Fakir başkanın adamı mısın? Sana ne lan, istediğimi yaparım. Polis çetesiyim lan ben bundan sonra. Tankımı görüyorsun değil mi? Bak. Bak dur bir de önden göstereyim. Bak bu da önden gözüken hali. Bundan sonra şehre hiç kimse gelemeyecek. Neden mi? Çünkü Kerem komiser çetesi yönetiyor artık bu şehri.
Aman vallahi Kerem komiserim. Yapma Kerem komiserim, gözünü seveyim yapma Kerem komiserim.
İzle bakalım şimdi Çık Steve. Neler yapıyorum fakir başkanına. Bekle fakir, geliyorum. Evet, geldim. Belediye binasındayım. Fakir, çık lan dışarı fakir. Lan fakir, bu saatten sonra bu şehri, bu belediye binasını ben Kerem komiser yönetecek. Çık lan dışarı, çık. Ne? Olamaz ya. Geldi, Allah kahretsin. Geldi. Geldi. Lan korumalar, bir şey yapın lan. Kerem komiser çıldırdı Fakir, dışarı çıkacaksın fakir.
Çıldırdı.
Bak elimde silahım, arkamda tankım. Artık ben polis çetesi olarak bu şehrin yönetimini ele geçiriyorum. Fakir, çık dışarı fakir. Bak oğlum, her tarafa ateş ederim. Çık lan dışarı. Ya istifa et ya da bu koltuğu bana bırak. Çabuk.
Kerem komiserim anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz Kerem komiserim, yapma ya. Yapma lütfen.
Tamam, gel buraya konuşalım. Anlaşalım. Şartlarım ne? Hepsini duy.
Bak geldim komiserim, geldim. Tamam, ne şartın varsa söyle, kabul ediyorum.
Şartlarım, bundan sonra şehri sadece ama sadece ben yöneteceğim. Şehirde sadece benim söylediklerim yapılacak. Şehrin güvenliğinden ve huzurundan ben sorumlu olacağım. Şehirde benden habersiz artık kuş dahi uçmayacak. Yoksa arkamda gördüğün bu tank var ya, belediye binanı elinden alır fakir başkan.
Tamam ya, tamam. Tamam, kabul ediyorum, tamam. Tamam, nasıl dersen olsun. İstifade ederim istersen.
Evet. Tabii ki de istifa edeceksin fakir başkan. Çünkü artık Kerem komiser başkan var. Anlayabiliyor musun beni?
Tamam. Ne dersen öyle olsun. Tamam, senin dediklerini kabul ediyorum. Nasıl dersen öyle.
Arkadaşlar, Kerem komiser fakir başkanın belediye binasını bastı. Ve artık yönetim Kerem komiserde. Kerem komiser tankı ve polis çetesiyle fakirin başkanlık yaptığı belediye binasını artık ele geçirdi. Bu da demek oluyor ki fakir artık başkan değil. Kerem komiser ve polis çetesi şehri onlar yönetecek. Bakalım Kerem komiser ve polis çetesinin yönetimindeki şehir güvenli olacak mı? Tank şehri korumaya yetecek mi? Tüm bu soruların cevabını merak ediyorsanız gelecek olan bölümlerimizi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Yeter artık, yeter! Aman Allah'ım, bu ses de ne ya? Kerem komiserimin sesi bu, Kerem komiserimin. Kerem komiser çok sinirlenmiş olmalı.
Kerem komiserim çok sinirlenmiş olmalı. Gideyim de bakayım ona bir ya. Kerem komiserim. Kerem komiserim, bir sıkıntı mı vardır Kerem komiserim?
Ulan bıktım lan artık, bıktım.
Hayırdır Kerem komiserim, ne oldu ya?
Ulan şu fakir var ya şu fakir. Ne zaman görevini yapmaya kalksa şehrin başına bir şey geliyor. Yeter ulan, ben sıkıldım ulan, ben sıkıldım. Bir gün canavar gelir. Bir gün Efekan ve Alperen'in yaramazlıkları olur. Bir gün çıkar birisi çete kurar. Biri mafya olur. Biri adam toplar gelir orada mafyalık yapar. Yok yarış yapar. Oyun bahçesi mi ulan burası? Polisiz lan biz, polis.
Vallahi doğru söylersin Kerem komiserim. Haklısın ama elimizden hiçbir şey gelmez Kerem komiserim.
Nasıl gelmez ulan, nasıl gelmez? Bak şimdi gör.
Nasıl polis çetesi kuruyorum izle.
Aman Kerem komiserim, senin ağzın ne der Kerem komiserim?
Bundan sonra şehrin yönetimi benim elimde lan. Darbe yapıyorum. Tanklarımla, uçaklarımla polis çetesi kuruyorum. Artık şehri ben yöneteceğim.
Komiserim, bana da güzel bir ev, güzel bir oda, güzel bir iş verir misiniz komiserim?
Ona bakacağız.
Komiserim, emir ve görüşlerinizi bekliyorum komiserim.
Tankı, topu, tüfeği al ve belediye binasına gidiyoruz. Fakiri başkanlık koltuğundan indireceğiz.
Emredersiniz komiserim, emredersiniz. Hı? Aman Allah'ım, Kerem komiser haklıymış Kerem komiserim.
Şuna da bakın ya. Tank almış, belediye binasına doğru gidiyor.
Aman Kerem komiserim, yapmayın Kerem komiserim ya.
Sen benim adamım mısın? Fakir başkanın adamı mısın? Sana ne lan, istediğimi yaparım. Polis çetesiyim lan ben bundan sonra. Tankımı görüyorsun değil mi? Bak. Bak dur bir de önden göstereyim. Bak bu da önden gözüken hali. Bundan sonra şehre hiç kimse gelemeyecek. Neden mi? Çünkü Kerem komiser çetesi yönetiyor artık bu şehri.
Aman vallahi Kerem komiserim. Yapma Kerem komiserim, gözünü seveyim yapma Kerem komiserim.
İzle bakalım şimdi Çık Steve neler yapıyorum fakir başkanına. Bekle fakir, geliyorum. Evet, geldim. Belediye binasındayım. Fakir, çık lan dışarı fakir. Lan fakir, bu saatten sonra bu şehri, bu belediye binasını ben Kerem komiser yönetecek. Çık lan dışarı, çık. Ne?
Olamaz ya. Geldi, Allah kahretsin. Geldi. Geldi. Lan korumalar, bir şey yapın lan. Kerem komiser çıldırdı lan, çıldırdı.
Fakir, dışarı çıkacaksın fakir. Bak elimde silahım, arkamda tankım. Artık ben polis çetesi olarak bu şehrin yönetimini ele geçiriyorum. Fakir çık dışarı fakir. Bak oğlum her tarafa ateş ederim. Çık lan dışarı. Ya istifa et ya da bu koltuğu bana bırak. Çabuk.
Kerem komiserim anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz Kerem komiserim, yapma ya. Yapma lütfen.
Tamam, gel buraya konuşalım. Anlaşalım. Şartlarım ne? Hepsini duy.
Bak geldim komiserim, geldim. Tamam, ne şartın varsa söyle, kabul ediyorum.
Şartlarım, bundan sonra şehri sadece ama sadece ben yöneteceğim. Şehirde sadece benim söylediklerim yapılacak. Şehrin güvenliğinden ve huzurundan ben sorumlu olacağım. Şehirde benden habersiz artık kuş dahi uçmayacak. Yoksa arkamda gördüğün bu tank var ya, belediye binanı elinden alır fakir başkan.
Tamam ya, tamam. Tamam, kabul ediyorum, tamam. Tamam, nasıl dersen olsun. İstifade ederim istersen.
Evet.
Tabii ki de istifa edeceksin fakir başkan. Çünkü artık Kerem komiser başkan var. Anlayabiliyor musun beni? Tamam. Ne dersen öyle olsun. Tamam, senin dediklerini kabul ediyorum. Nasıl dersen öyle. Arkadaşlar, Kerem komiser fakir başkanın belediye binasını bastı. Ve artık yönetim Kerem komiserde. Kerem komiser tankı ve polis çetesiyle fakirin başkanlık yaptığı belediye binasını artık ele geçirdi. Bu da demek oluyor ki fakir artık başkan değil. Kerem komiser ve polis çetesi şehri onlar yönetecek. Bakalım Kerem komiser ve polis çetesinin yönetimindeki şehir güvenli olacak mı? Tank şehri korumaya yetecek mi? Tüm bu soruların cevabını merak ediyorsanız gelecek olan bölümlerimizi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere.